Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, FED'in faiz kararını bekliyorduk. Az önce açıklandı. Biz de sıcağı sıcağına yorumu alalım dedik. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, iyi akşamlar sevgili Ebru. Nöbetçi İktisat programı hazır.
<laughs> Peki, aslında beklenilen gibi bir sonuç çıktı. FED'den 28 yılın en sert faiz artışı gerçi ama 75 baz puanı zaten piyasalarda fiyatladı demiştik. Beklenilen de oldu. 75 baz puanına çıktı. Ne diyeceksiniz? Yani 1.50 ile 1.75 arasında yükselttiler faiz oranlarını. Bu ne getirir? Bize nasıl yansıması olur? Bundan sonra 100 baz puan gelebilir mi? Ne dersiniz? Aslında bir sürü soru var buna dair.
Şimdi Fed'in şakası yok Ebru. Yani enflasyonu indirmek için çok daha sert tedbirler de alabilirler. Dolayısıyla enflasyon orada birincil korku. Ve bu kadar yüksek bir enflasyona, yapışkan ve yüksek bir enflasyona tahammül edemezler. Gerekli tedbirleri alacaklardır. Birçok defa dediğim gibi enflasyon tamamıyla parasal bir olgudur. Yani paranın piyasadaki miktarı ve parayı basan otoritenin itibarıyla ilgili bir olgudur. Bu piyasadaki arz talep dengeleriyle falan hiçbir ilgisi yoktur. O ayrı bir konudur. Yani iki konuyu birbirine karıştırmamak lazım. Şimdi FED sert bir adım attı. Beklendiği kadar sert bir adım attı. Eğer 50 baz puan gelseydi bu işte biraz güvercin bir yaklaşım olurdu. 100 baz puan gelseydi ultra sert bir yaklaşım olurdu. Yani jumbo bir faiz artışı olurdu. Olmadı. Piyasanın beklediği gibi geldi. Şimdi bu şöyle bir alarm vermeli. Bundan sonra dövize ulaşmak çok daha zor olacak. Dövize ulaşmak çok daha pahalı olacak. Ve özellikle yüksek borçlu, kırılgan ekonomiler, Türkiye gibi ekonomiler çok ciddi sorunlarla karşılaşacak. Yani tamam, iktidar mensupları konuştuğu zaman hep böyle olayı toz pembe gösteriyorlar da durum pek öyle değil. Bunu zaten CDS primlerinde görüyoruz biz. Yani profesyonellerin belirlediği CDS primlerinde görüyoruz.
Evet.
Yani Türkiye gibi ülkelerin işi daha da zor olacak Ebru. Bunun arkasından işte Avrupa Merkez Bankası'nın benzer bir kararı gelecek. Yani döviz kıtlaşacak ve pahalanacak. Bu da döviz borçlusu olan ülkeler, ithalata bağımlı ülkeler, döviz bulmak için, ithalat yapabilmek için döviz bulmak zorunda olan ülkeler için iç açıcı bir durum değil.
Yani bizim için işte iç açıcı bir durum değil.
Tabii.
Bu 75 baz.
Yani kabus senaryosu değil.
Eyvah eyvah. Evet, tabii bir de yani hani önümüzdeki toplantıda belki de bu sefer 100 baz puan arttıracaklar. O zaman bizim ulaşımımız daha da zorlaşacak, daha da büyük bir kabus senaryosu o zaman.
Ebru, FED şunu göster, ne gerekiyorsa yapacağım.
Hı hı.
Yani ben şaka yapmıyorum, enflasyonu düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Biden hükümeti de buna destek veriyor. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği enflasyonu düşürmek için üstlerine düşen her şeyi yapacaklar. Bu dolar ve euronun daha zor bulunması ve daha kıymetli olmasıyla sonuçlanacak. Türkiye gibi işte muazzam bir dış borcu olan, döviz bazında dış borcu olan ve ithalatına devam edebilmek için bile borca döviz bulması gereken bir ülke için hiç hoş bir haber değil.
Hı hı. Evet. Peki Murat Bey, yani herhalde piyasalar daha önceden fiyatlıyor çünkü bu tür gelişmeleri. Biz de şu dakika itibariyle tabii dolarda bir oynaklık yok ama kısa vadede...
Biz bunu yarın sabah görürüz.
Heh, evet, onu soruyorum.
Çünkü şu anda piyasalar kapalı. Beklenmedik bir gelişme değildir ama böyle döviz doların sağlam adımlarla böyle yavaş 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 yukarı çıktığını göreceğiz. Tabii bu Türkiye'de enflasyonu da yukarı çekecek. Yani bir böyle sarmal başladı. Bunu durdurmak da çok kolay değil. Büyük güç gerektiriyor. Bu da şu anda hükümette yok.
Evet. Tabii de bir taraftan da Avrupa Merkez Bankası da bugün olağanüstü toplanmıştı. Çok yakın zamanda galiba oradan da buna benzer bir açıklama gelecek. O zaman işimiz daha da zorlaşacak, değil mi?
Tabii. Ebru, hep konuştuğumuz şey, enflasyon bilinçli olarak tahammüden iktidarların uyguladığı ekonomi politikaları sonucunda ortaya çıkan bir olgudur. Fiyatlar genel seviyesinin sürekli olarak artmasıdır. Şimdi bunu niye yaptılar? Pandemide başka şansları yoktu.
Evet.
Her şey bir anda stop etmişti. Ekonomi stop edince ekonomiyi ateşleyebilmek için çarklar dönsün diye yaptılar. Şimdi durdurmaya çalışıyorlar. Durdurmak kolay olmayacak. Zor, zahmetli ve acılı olacak. Tabii Türkiye gibi periferide işte bu rezerv paralara muhtaç olan ülkeler en çok acıyı onlar çekecek.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Fed'in kararını da yorumladınız bize. Çok sağ olun. Gece gece, yani akşam akşam sizi de <laughs> yine yormuş olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ya, önemli bir şeydi bu. Yani bizim yaptığımız şey işte seyircilerimizi ekonomik gelişmeler hakkında birinci elden tarafsız ve bağımsız bir yorumla bilgilendirmek. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Herkes tedbirini alsın. Yani kötü günler geçti, çok daha kötü günler geliyor.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hem size hem de bu saatte vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Teşekkür.